Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir programda yine birlikteyiz. Bugünkü konu başlıkları şöyle. Vatandaş merak ediyor. %25'lik kira artışı nedeniyle konutlar yatırım aracı olmaktan çıkıyor mu? %25'lik kira artışları ev sahiplerini neden bu kadar etkiledi? Kiracısı ile anlaşamayan ev sahipleri hangi yollara tevessül ediyor? Hadi başlayalım. Hükümet kira artışlarını disiplinize etmek için tüm konut kirası sözleşmelerinde kira bedeline ilişkin anlaşmalar bir önceki kira yılına ait kira bedelinin %25'ini aşamaz şeklinde düzenleme yapmıştı. Buna göre kira artışını TÜFE yerine %25 ile sınırlayan yasanın süresi 1 Temmuz 2023'te sona erecekti. Hükümet kiralardaki fahiş artış nedeniyle %25 sınırını bir yıl daha uzatma kararı aldı. Karara uymayıp haksız kazanç sağlayanlara, fahiş kira artışına sebebiyet verenlere veya kiraları piyasa ortalaması ve koşullarının üzerinde kasten fahiş şekilde arttıran ev sahiplerine yönelik idari ve adli para cezaları ya da hapis cezası uygulanabileceği ifade edildi. Kira müddeti 5 yılı dolduran konutlar ve ticari gayrimenkuller bu kapsama dahil değiller. Hatırlarsanız daha önceki yapmış olduğumuz programlarımızda kira müddeti 5 yılı dolduran konutlardaki kira artışları hususunda ne tür haklar ediniliyordu? Bunları detaylı olarak anlatmıştık. Arzu eden izleyicilerimiz bu konu ve diğer konulardaki video paylaşımlarımızı izleyebilirler. Konut kiralarında yapılan düzenleme sonucu konutların yatırım aracı olmaktan çıkıyor mu? İşte halk arasında çokça konuşulan konulardan biri de bu. Bunun aslında geçici bir durum olması, kiralamalarda denge sağlanması halinde yine önceki dönemlerdeki olduğu gibi TÜFE üzerinden kira artışlarının devam edeceği bilinmekte. Dolayısıyla gayrimenkul yatırım kalemleri arasında 3. sırada talep gören konutlar yine güvenilir yatırım aracı olmaya devam edecektir. Malumunuz bu konuda elde edilen gelire göre sıralama, Arazi yatırımı, ticari gayrimenkul yatırımı ve konut yatırımı olarak sıralanmaktadır. %25'lik kira artışı sınırlaması ev sahiplerini elbette etkilemekte. Ancak burada esas etki %25 dilimden ziyade ev sahiplerinin kendi yaptığı hataların silsilesi ve sonunda bir de %25'lik kira artışı sınırlaması eklenince dengeler alt üst oldu. Nasıl mı? Ev sahipleri kiracısı ile yaptığı kira kontratına yıllık kira artışı olarak TÜFE enflasyon oranında baz alınacağını belirtmekte. Ancak bu artış oranı maalesef genelde sadece yazıda kalmakta. Yani tam anlamıyla uygulanmamakta. Gelin bunu bir örnekle izah edelim. Ahmet amca dairesini 5000 lira bedelle Ali Bey'e kiraya veriyor. Bir yılın sonunda açıklanan TÜFE kira artış oranı diyelim ki %45. Bu durumda Ali Bey'in yeni dönemde ödeyeceği kira miktarı 7250 TL olması gerekir. Gerekir ama ikili arasındaki yapılan diyalog sonucunda çok daha uygun bir rakama anlaşırlar ve kontrat bir yıl daha uzar. Ama piyasalar böyle çalışmıyor. Kiraların artışları hızla devam ediyor. Ancak piyasada dengeler yerinde durduğu gibi durmuyor. Siz 2250 TL kira artışı yapmazken yeni kiralamalarda 4-5 bin lira kira artışları sağlanıyor. Dolayısıyla piyasa rakamlarıyla Ahmet amcanın kira geliri arasında uçurum oluşuyor. Halbuki başlangıçta ikisi de aynı durumdaydılar. Aynı çizgide başladılar. Ama geçen sürede Ahmet amca enflasyon oranında zam yapmadığı, piyasada kiralar da normal seyrinde devam ettiği için makas aralığı açılmaya başladı. Akabinde bir de hükümet piyasalarda denge sağlayabilmek için kira artışına üst sınır getirince makas aralığı iyiden iyiye açılmaya başladı. Hulasa kiracı kendi lehine olan kira artışı ile alakalı %25 artışı seve seve uygularken Ahmet amca gibi hareket eden daire sahipleri yasanın kendisine verdiği hakkı zamanında kullanmayınca ortaya hiç de hoş olmayan hadiseler çıkmaya başlıyor. Konuya bir de bu açıdan bakmak, iğneyi önce kendimize batırmamız lazım. Birilerini suçlamak yerine kendi yaptığımız hataları önce masaya yatırmamız lazım. Bir başka yanlış da şöyle. Kiracısı ile anlaşamayan ev sahipleri kiracılı dairesini emsallerinden daha uygun fiyata satarak nakde dönüyor. Ve akabinde yeniden piyasa değerinden boş bir daire alıp yüksek fiyattan kiraya veriyor.
Kira geliri artıyor artmasına ama düşük fiyattan sattığı dairenin ve satarken de alırken de ödediği ek masrafların amorti etmesi için belli bir sürenin geçmesi gerektiğini hırsla hareket ettiği için baştan hesap edemiyor maalesef. Sevgili izleyiciler, unutmayalım ki hepimiz aynı gemideyiz. Bugün kira fiyatları, yarın gıda fiyatları, öbür gün ham madde fiyatları, örnekleri çoğaltmak elbette mümkün. Sürekli kendi menfaatimiz doğrultusunda hareket ederek fiyatlarla oynarsak, kısaca tamahkarlık yaparsak, gemide açılan delik büyür ve sağ salim karaya çıkamayız. Okyanusun ortasında hep birlikte batarız. Hem bu dünyamızı hem de ahiretimizi abad etmek yerine berbat ederiz. Bazen kanaat zanaattan üstündür diyelim. Yeniden görüşünceye kadar sağlıcakla kalın.